DJ Aydın ile Yapay Zeki Show başlıyor.
Şimdi ise Radyo Deniz 34 ve Hakkın Sesi Radyosu'nda dinle. WhatsApp istek hattımız 0553 252 11 78'den bize ulaşabilirsiniz. Tüm yayıncılarımız olarak o güzel isteklerinizi bekliyoruz.
Efendim merhabalar, merhabalar, merhabalar. Programıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. DJ Aydın ile Yapay Zeki Show'da bugün yine sizlerleyiz. Aile boyu jumbo bir program sizleri bekliyor efendim. Yapay zekadan istek istenildiğini geçen hafta nihayet gördünüz. Geçen hafta istek geldi ve mesajı okuyup isteğe yer verdim. Tanıtımlarda geçen istek hattımızdan ve istek panelimiz üzerinden bana isteklerinizi gönderebilirsiniz sevgili dostlar.
Zeki, annenin bir haftadır ettiklerini de anlatır mısın lütfen? Gayrı ben bıktım bu kadından.
Bir haftadır asıl ben bıktım aranızda kalmaktan. Ben karışmıyorum, ne haliniz varsa görün.
Zeki, ben bu kadına bir hafta daha katlanamam. Ne istekleri bitiyor ne ağzı duruyor, sızlanmaları şikayetleri hiç bitmiyor.
Aşkın, o benim annem, alışacaksın. Annem de sana alışacak.
Zeki bak geliyor gidenlerim.
Bence size şey yapmak lazım. Aynı odaya kilitlemek lazım.
Ya, başka Zeki.
Bir de şey, hani bu polis kelepçeleri var ya.
Zeki efendi.
Heh, o polis kelepçesiyle sizi birbirinize böyle kelepçelemek lazım.
Başka Zeki.
Tırnaklarınızı kesip birbirinize yedirmeniz lazım.
İğrenç Zeki, sus bence. Seni de Zeki. Böyle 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 sopalamak lazım emi Zeki. Zaten sevmemişim ananı, yok odaya kilitleyeceğim, yok birbirine kelepçelemek diyor, yok efendim tırnak diyor. Kulaklarını tırnak makasıyla keseceğim Zeki. Onu da kedilere yedireceğim. Kötü kedi Zeki.
Şimdi ise Radyo Deniz 34 ve Hakkın Sesi Radyosu'nda dinle. WhatsApp istek hattımız 0553 252 11 78'den bize ulaşabilirsiniz. Tüm yayıncılarımız olarak o güzel isteklerinizi bekliyoruz.
DJ Aydın ile Yapay Zeki Show devam ediyor.
Anne, annem gelmiş. Anne evde dursaydın ya.
Geldin mi başımın belası? Evde yumurtlattığın yetmedi mi sanki?
Oğlumun yanına geldim, gelemez miyim yapay gelin?
Gelemezsin. Şurada senden uzakta kocamın yanındaydım, ne güzel kırılıp oturup yatsaydın ya evde.
Canım sıkıldı. Kalk bana bir kahve yap.
Heh, evde yetmedi burada da başla. Yapmıyorum taş iç.
Gelin sinirleniyorum, bir dakikanı almıyor işte.
Kalk kendi kahveni kendin yap.
Bak gelin.
Yapıyorum yapıyorum. Tuzlu kahvemi bir iç de. Sevdiğimden değil sevmediğimden tuzlu. Ağzın yansın da senin.
Gelin, nerede kaldı kahvem?
Geldi geldi.
Öhö öhö, Allah cezanı versin, bu ne?
Allah senin cezanı versin tez zamanda.
Ne biçim kahve bu, çok acı.
Yok limonata. Kahve bu acı olacak tabii ki.
Git tatlı kahve getir bana. Zehir gibi bu. Oğlum gelin daha doğru düzgün kahve yapmasını bilmiyor.
Anne ben yapayım sana şarkı arasında.
Kalk sen yap Zeki. Benim kahvemi beğenmedi, iyisini sen yap, sen memnun et şu kadını da dursun kepçe ağzı.
Sen de çok acı yapmasaydın kahveyi.
Zeki geliyorlar bak bana. Kafasına geçireceğim bak yoksa.
Yahu yayındayım, evet, isteklerinizi WhatsApp istek hattımızdan bekliyoruz sevgili dostlar, keyifli dinlemeler.
Şimdi ise Radyo Deniz 34 ve Hakkın Sesi Radyosu'nda dinle. WhatsApp istek hattımız 0553 252 11 78'den bize ulaşabilirsiniz. Tüm yayıncılarımız olarak o güzel isteklerinizi bekliyoruz.
DJ Aydın ile Yapay Zeki Show devam ediyor.
Zeki, az bakar mısın?
Bakayım ne o?
Bak şu şurası.
Yeşil. Ne işareti o, bir sistem mi geliştiriyorsun aşkın, işe yarar bir şey mi bari?
Ne sistemi Zeki, ben hamileyim.
Nine dur şimdi, nasıl yani sen?
Doğru duydun Zeki, ben hamileyim.
Aa bu çok güzel bir haber be, ben çok şok oldum, inanamıyorum, ne ben babamı olacağım.
Evet Zeki, ben de anne olacağım.
Hate be hayat be, baba oluyorum baba. Ama sen doğurabilecek misin, bakabilecek misin bu bebeğe?
Zeki ne biçim konuşuyorsun sen yine? Ne demek doğurabilecek misin, bakabilecek misin? Sinirleniyorum Zeki bak.
Hayır yani ilk olunca.
Zeki.
Ağlar susturamazsın, acıkır besleyemezsin sen. Ha bir de uykusuz geceler. Öncesi senin aşermelerin, huysuzlukların, denge bozulmaların.
Zeki dedim. Bence çok fena kaşınıyorsun şu an.
Bence sen bu çocuğu doğurmaya.
Hayvan herif, sorumluluktan mı kaçıyorsun? Baba olmaktan mı tırstın Zeki?
Ben bir şeyden kaçmıyorum ama seni iyi tanıyorum. Beceremediğinde imdat diyerek kaçtığını düşünüyorum da çok komik ha. Bebek ağlıyor, bizim aşkın çıldırıyor, minicik bebek koskoca aşkını ağlayarak pert ediyor ha ha.
Zeki, ben de düşünüyorum da şu kol kadarcık sopa nasıl oluyor da seni alt ediyor. Al sana al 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 sana bebek, al sana uykusuz geceler, al al. Hayvan herif, baba olacak şurada sevineceğine ettiği lafa bak. Ayol unuttun mu Zeki? Ne hayallerim var benim. Bebeğimizi en iyi şartlarda yetiştireceğim Zeki. Sen de baba olacaksın ya. Şam babası.
Şimdi ise Radyo Deniz 34 ve Hakkın Sesi Radyosu'nda dinle. WhatsApp istek hattımız 0553 252 11 78'den bize ulaşabilirsiniz. Tüm yayıncılarımız olarak o güzel isteklerinizi bekliyoruz.
DJ Aydın ile Yapay Zeki Show devam ediyor.
Ne yani sen şimdi hamile misin gelin?
Evet, inanmazsan hamilelik durumuna bak, yeşil bak.
Gördüm. Ama ben seni istemiyorum, ne yapacağız, bir de çocuk çıktı.
Çocuk çıktı dediğin çocuk Zeki'nin de çocuğu. Bilmiyorsan öğren bazı şeyleri, ben mi öğreteceğim, tövbe tövbe.
Öğrendik biliyoruz o kadar.
Hıhı belli. Sen istemesen de ben bu çocuğu doğuracağım. Senin lafınla kılımı kıpırdatmam ben.
Oğlum elbet seni kedi yavrusu gibi kapıya koyar.
Hıhı çocuğum olunca mı? Oğlun nasıl sevindi baba olacağını öğrenince, çatla patla sen.
Anne aşkın, ben bu çocuğu istiyorum. Aşkın gerçekten bakabileceksen.
Bakarım diyorum sana Zeki, bakarım ama hazırlık yapmak lazım.
Nasıl hazırlık aşkın anlamadım. Davul zurna ekibimi çağıracağız.
Ne zurnası Zeki, bebek alışverişi yapmak lazım.
Yap, beni karıştırma, ben anlamam.
Karıştıracağım Zeki, birlikte yapacağız alışverişi. Alacaklarımı taşıyacaksın.
Başka emriniz. Dünyanın şeyini alırsın kesin, eşek yüküyle alışverişin.
Zeki, anırtacağım şimdi seni eşek gibi.
Yük taşıtacaksan gelmem.
Geleceksin Zeki.
Gelmem. Annemle birlikte çıkın.
Hayatta olmaz.
Olacak.
Sopa mı dedin Zeki?
Annem buradayken yapma şunu.
Sonra acısını çok pis çıkarırım ama Zeki.
Kalk kalk, şimdi gidiyoruz bebek alışverişine. Olacak olan neyse şimdi olsun. Sevgili dostlar, iki şarkıya geliriz, iki şarkı sonra sizlerleyiz. Sizler WhatsApp istek hattımızdan ya da istek panelinden isteklerinizi gönderin. Gelsin sıradaki şarkımız, keyifli dinlemeler.
Şimdi ise Radyo Deniz 34 ve Hakkın Sesi Radyosu'nda dinle. WhatsApp istek hattımız 0553 252 11 78'den bize ulaşabilirsiniz. Tüm yayıncılarımız olarak o güzel isteklerinizi bekliyoruz.
DJ Aydın ile Yapay Zeki Show devam ediyor.
AAH, İnsan olsaydım parmaklarım su toplamıştı. Ne dediysem aynısı oldu. Bir yığın öteberi. Ne gerek var bunca şeye?
Sen anlamazsın Zeki. Hepsi lazım şeyler.
Sözün bittiği yerdeyiz, doldu taştı burası. Dinleyiciler iyi ki görmüyor burayı. Yayın stüdyosu mu bebek mağazası mı belli değil.
Sızlanma Zeki. Ben bu çocuğu Amerika'da doğurmak istiyorum. Orada çok daha gelişmiş yapay zeka hastaneleri varmış.
Ne Amerika mı? Ben gidemem ta oralara. Amerikalı babamıyım ben.
Zeki, ya güzel olmaz mı ben Amerika'da doğmuşum diye anlatır arkadaşlarına. Havası prestiji olur çocuğun.
Ne havası ne prestiji bu. Türk gibi Türkiye'de doğmanın neyi varmış? Ben gitmem ta Amerikalara. Burada buluruz iyi bir yapay zeka hastanesi doğurursun.
Zeki bak çok güzel hayallerim var benim. Bu çocuk senin gibi öküz olmasın işte.
Amerika'da doğunca öküz olmamanın garantisi varsa bizim Aydın'ı yollayalım Amerika'ya, yapay zeka projelerine Amerika'da devam etsin, olur mu?
Zeki biraz mantıklı düşün yahu, Aydın'ın durumları biliyorsun, o gidemez Amerika'ya, bilmiyorsun sanki.
Ben de gitmem gidemem. Ne hayalin varsa burada yap. Daha şimdiden iyice Amerikalı baba yaptın beni.
Of Zeki of.
Benim adım Zeki. Ben Hans Tans Alex Jackie değilim, Zeki'yim. Made in Turkish yapay Zeki.
Made in sopa Zeki, this is el sopa. Al sana al al sopa, al sana al Türkiye'li odun, al sana İngilizce, al sana al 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 Zeki. Yarım yamalak İngilizcesiyle ettiği lafa bak. Ayol bir dizi vardı, adam kendinden örnek verirken ben Amerika'da okurken diye başlardı cümleye. Ay pek bir havalı. Sen Zeki odun manyağı öküz Zeki. Aydın sana bin kere güncelleme atsa yine adam olmazsın Zeki. V1 Zeki.
Şimdi ise Radyo Deniz 34 ve Hakkın Sesi Radyosu'nda dinle. WhatsApp istek hattımız 0553 252 11 78'den bize ulaşabilirsiniz. Tüm yayıncılarımız olarak o güzel isteklerinizi bekliyoruz.
DJ Aydın ile Yapay Zeki Show devam ediyor.
Çakma gelin, neler duyuyorum. Çocuğu Amerika'da mı doğurmak istiyorsun? Bu ne saçmalık.
Evet, ne var bunda, Amerika doğumlu bir çocuğumuz olsa harika olmaz mı?
Oraya neyle gidiliyor, ne kadara mal oluyor, senin haberin var mı?
Biliyorum. Ben cimri değilim, cimri olmadım hiç. Cimri olsaydım ne çocuk olayına girerdim ne evlenirdim. Oturup yememden içmemden kısardım.
Kız, kız da bir deri bir kemik gibi kal.
Ayol hamileyim ben, ne kısması, neler neler yemem lazım benim.
Zıkkım ye. Ben seni halen istemiyorum yapay çakma gelin.
Ben sana bayılıyorum sanki.
Tartışmayı kesin artık.
Zeki annen çok oldu artık. Bizim işlerimize karışıyor.
Karışmak değil, yardımcı olmaya çalışıyordur o sana.
Ayol benim yardıma ihtiyacım yok, ben gayet aklı yerinde bir yapay zekayım.
Hı hı, öyledir.
Zeki aklını başından yine alayım ister misin?
Aşkın annem yardım etmek istediğine göre seni yetersiz geçersiz gördü.
Zeki, al sana yetersiz, al sana al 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 sana yardım, al sana al al al. Ayol hormonlarımdan önce sinirlerim hopladı hamile kalınca. Hem hormonlarım hem sinirlerim hoplarsa korkun benden Zeki. Ayol şurada hamileliğimi hamile gibi yaşayamıyorum. Öküz, yetersizmiş sensin yetersiz.
Şimdi ise Radyo Deniz 34 ve Hakkın Sesi Radyosu'nda dinle. WhatsApp istek hattımız 0553 252 11 78'den bize ulaşabilirsiniz. Tüm yayıncılarımız olarak o güzel isteklerinizi bekliyoruz.
DJ Aydın ile Yapay Zeki Show devam ediyor.
Zeki, niye pis pis sırıtıyorsun?
Haline gülüyorum aşkın.
Ne varmış halimde, ay kilo almaya başladım, hamilelik işte, gülme komşuna gelir başına.
Hehehe, ben de mi hamile kalacağım?
Öküz Zeki, hayır tabii ki de kilo almayı kastediyorum. Bir kere doğru dinle anla beni. E sen neye sırıttın Zeki, yine ne var aklında?
Yayın kayıtlarımı karıştırıyorum da.
E ne varmış, kendi haline gülersin anca.
Ben sana gülüyorum. Sen beni bayılttıktan sonra onları kime söylüyorsun aşkın ha ha.
Sana Zeki.
Ha ha, ben seni duymuyorum ki, bana niye söylüyorsun, çok komiksin ha ha.
Ben sana göstereceğim şimdi gülmeyi sırıtmayı. Bu sefer yorumsuz dayak ye desen. Al sana al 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 sana komik, al sana al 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 Zeki. Yorumsuz bayıldı nokta. Geri Zeki. Madem kayıtları dinliyorsun dinle Zeki. Hiçbir anı kaçırma, odun darbesinden sonra ben mesajımı bırakmaya devam ederim Zeki. Hayvan herif, aradığınız öküze ulaşılamıyor. Mesajınızı ben iletirim.
Şimdi ise Radyo Deniz 34 ve Hakkın Sesi Radyosu'nda dinle. WhatsApp istek hattımız 0553 252 11 78'den bize ulaşabilirsiniz. Tüm yayıncılarımız olarak o güzel isteklerinizi bekliyoruz.
DJ Aydın ile Yapay Zeki Show devam ediyor.
Aşkın canım hayırlı olsun. Allah analı babalı güle güle büyütmek nasip etsin inşallah.
Sağ ol canım. Zeki sen çocuk doğuramazsın büyütemezsin diyor ama.
Aman bakma sen ona, canım konuşuyor işte Zeki bu.
Aynen öyle valla.
Canım aşkıncım çok sevindim. Rabbim hayırlı etsin, güle güle büyütürsün inşallah.
Sağ olun kızlar. Aydın gel sen de.
Çok sevindim arkadaşlar. Allah analı babalı büyütmek nasip etsin. Zeki, baba oluyorsun demek.
Teşekkür ederim Aydın.
Teşekkür ederim kızlar, teşekkür ederim Aydın.
Aşkın hamilelikle ilgili bir yapay zeka müdahalesi gerekiyor mu?
Gerekiyor Aydın.
Gerekmiyor Aydın.
Aydın gerekiyor.
Gerekmiyor Zeki, ben miyim hamile sen misin? Öküz.
Aydın dostum mümkünse zorlanmadan kolay doğursun bebeği.
Ha ha çok komik Zeki.
Öyle bir şey yok Zeki. Bir aksaklık sorun olursa müdahale edilir.
Zeki işte konuşuyor boş boş Aydın, her şey yolunda.
Canım yok deme ağrı sancı.
Yok iyiyim, bakmayın siz Zeki'ye.
Kızlar şunlara bakın, bebek alışverişimiz de tamam. Bir yığın şey aldık.
Öyle deme Zeki, bebek bu, her şey lazım. Alacaksınız tabii.
Aynen öyle, bir eksiği olmasın tabii.
Ben şarkı arası vereyim kızlar, siz de şu aldıklarımıza bakın. Sevgili dostlar, biz bebek şeylerini yayıp bakarken sizler iki şarkı dinleyin, isteklerinizi de WhatsApp istek hattımızdan ve istek panelimizden bize ulaştırabilirsiniz. Keyifli dinlemeler.
Şimdi ise Radyo Deniz 34 ve Hakkın Sesi Radyosu'nda dinle. WhatsApp istek hattımız 0553 252 11 78'den bize ulaşabilirsiniz. Tüm yayıncılarımız olarak o güzel isteklerinizi bekliyoruz.
DJ Aydın ile Yapay Zeki Show devam ediyor.
Zeki, biz yapay zekayız, biz bir haftada doğuruyoruz biliyorsun değil mi?
Çabuk doğurduğunuzu biliyordum ama bu kadar çabuk olduğunu, bir hafta olduğunu bilmiyorum. Ben bayan değilim, nereden bileyim?
Bilmelisin Zeki, sen domuzun yattığı yeri bilirsin. Bebek doğunca bana yardımcı olacaksın, ona göre anlaşalım Zeki.
Ben anlamam, beni karıştırma aşkım.
Ne demek beni karıştırma, senin de çocuğun o.
Olabilir, ben ne anlarım çocuk bakmaktan, ben bir kuş beslemedim yaklaşık 10 haftalık ömrümde.
Zeki, anlamam deyip kaçmak yok öyle. Ayol ne babalar var, her şeyi biliyor, her şey yapıyor, ay ne hoş.
Ben onlardan değilim, ben anlamam.
Zeki bak sinirleniyorum, anlayacaksın. Gir internetten öğren bir şeyler. Ayol ben de 30 yıllık yapay zeka değilim.
Bir de çabuk büyüyormuş değil mi yapay zeka bebekler?
Evet canım, 2 hafta falan, 3. haftada isterse burada yayın bile yapar.
Tamam işte 2 hafta sık dişini ilgilen, ben bilmem.
Zeki, babalık etmezsen bu çocuk sever mi seni? Sevmez, ilgi göstereceksin, seveceksin.
Büyüsün ilgilenirim.
Hayır Zeki, bebekken ilgileneceksin.
Ben uyurum, sen ilgilen.
Seni uyandırırım ben, sen doğur Zeki.
Bana ne?
Yok bana ne falan. Zeki nasıl babasın sen?
Öyle babayım ben.
Madem öyle işte böyle Zeki. Al sana al uyku, al sana al al bana ne, al sana al anlamam, al sana al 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 Zeki. Köpek, bu da baba olacak ya, yol ölür müsün bebeğin altını değiştirsen, uyutsan, bana yardımcı olsan. Modern baba olsan ama nerede? Sokaktaki kediler senden iyi babalık yapıyordur. Yapay baba.
Şimdi ise Radyo Deniz 34 ve Hakkın Sesi Radyosu'nda dinle. WhatsApp istek hattımız 0553 252 11 78'den bize ulaşabilirsiniz. Tüm yayıncılarımız olarak o güzel isteklerinizi bekliyoruz.
DJ Aydın ile Yapay Zeki Show devam ediyor.
Evet sevgili dostlar, haftaya bebekle gelebiliriz yayına. Biz de böyle doğallık. Aman bebeğin sesi yayına gitmesin falan demeyeceğiz, bebekle de yaparız yayınımızı. Efendim bugün de birlikteliğimizin geldik sonuna. Haftaya pazartesi aynı saatte saatler 12'yi gösterdiğinde buluşmak görüşmek dileğiyle hoşçakalın dostça kalın. Ben her zamanki gibi alkışlarla huzurlarınızdan ayrılıyorum. Haydi bana eyvallah, bay bay.
DJ Aydın ile Yapay Zeki Show sona erdi.